ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Taha suresinin 130. ayet-i kerimesine geldik. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir ala ma yekulun ve sebbih bihamdi rabbik qabla tulu'i'ş şemsi ve qabla gurubiha ve min ânâ'il leyli fesebbih ve atrâfen nehâr lealleke terdâ. Fasbir ala ma yekulun. Onların seni üzecek kelimelerle sana hücum etmeleri hususuna, sana sözle sataşmaları, iftira atmaları, yalan isnatlarda bulunmaları hususlarını sabırla karşıla. Fasbir ala ma yekulune. Onların dediklerine sabret ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sebbih, tesbih et Allah'ı saygıyla, sevgiyle an, düşün, dilinle de bunu zikret. Sebbih, yani anmak, düşünmek, dile getirmek. Sevgiyle, saygıyla, ihtiramla anmak, düşünmek, vakarla bunu dile getirmek. Buna tesbih diyoruz. Veya zikir, aynı şey. Fesebbih, tesbih et. Bihamdi rabbike, Rabbine hamd ile tesbih et.
Yani insanın elhamdülillah demesi bir tesbihtir. Allah'ım sana hamdolsun veya şükredilmek, hamd edilmek Allah'a mahsustur. Hamd ve şükür Allah'ındır. Hamd ve şükür Allah'ın hakkıdır. Hamdı, şükrü, minnet duymayı, teşekkürü Allah'a has kılarak, Allah'ın hakkı görerek onu an. Yani Ya Rabbi, hamd, şükür, sena senin hakkındır. Sana hamd edilir, sana şükredilir, sana sena edilir. Övülecek olan, minnet duyulacak olan, teşekkür edilecek olan sadece sensin. Çünkü bütün varlığın kaynağı, yaratıcısı sensin. Mahlukatın yaratıcısı sensin. Mahlukatını yaratan, yöneten, rızıklandıran, onlara hayat veren sadece Allah'tır. Dolayısıyla bunu yapan Allah'ın hakkıdır. Teşekkür edilmek, hamd edilmek, övülmek, minnet duyulması, minnet duymak sadece Allah'ın hakkıdır. Ya Muhammed, sen de hamd ederek Allah'ı an. Fesebbih. Yani bırak cahillerin sana sataşmalarını, sana saldırılarını, sana iftira atmalarını, yalan isnatlarda, yalan yakıştırmalarda, yalan töhmetlerde bulunmalarını bir tarafa bırak. Onlarla meşgul olma, bunlara üzülme, bunları sabırla karşıla yani. Sabırla karşıla ne demek? Yani onlara karşılık verme demek. Sabır et demek. Yani hiçbir şey yokmuş gibi davran. Sabret. Davetçi sabırlı olmalıdır. Kendisine sataşıldığında sataşılmayı sabırla karşılamalı, Allah'a sığınmalı. Bütün bu düşmanca tavırların, davranışların, töhmetlerin karşısında tebliğci, davetçi, irşatçı, peygamberin varisi olan bir kimse bütün bu saldırıları sabırla karşılar. Sabreder, duymazdan gelir.
Bunlarla uğraşmaz. Kim saldırdıysa ona saldırmaz. Kim töhmet altında bulundurduysa kendisini, onu töhmet altında bulundurmaz. Kim kötü kelime söylediyse ona kötü kelimeyle karşılık vermez. Kim haksız söylem, eylemlerle saldırdıysa o davetçi kişi bu kişinin haksız, adaletsiz eylem ve söylemlerine cevap oluşturmak için bir gayret içerisinde olmaz. Enerjisini insanların sataşmasına cevap vermek için kullanmaz. Niçin kullanır? Fesebbih bihamdi rabbik. Seni yaratan, rızıklandıran Rabbine hamd ederek onu tesbih et, onu an. Bırak bunları. Onlarla boş işlerle uğraşacak, vakit ayıracak bir durum yok. Dolu işlerle uğraş. Dolu işler nedir? Hamd ederek Allah'ı tesbih etmek. Fesebbih bihamdi rabbik. Rabbine hamd ederek onu an. Onu tesbih et. Bırak, cahillerle uğraşma. Kable tulu'i şems. Güneş doğmadan önce hamd ederek Rabbini an. Şu vakit yani. Sabah, fecir vakti. Bu sabah namazıdır diyen alimler olmuştur. Güneş doğmadan önce ne var? Sabah namazı var. Hamd ederek güneş doğmadan önce Rabbini an. Güneş doğmadan önceki anış, zikir önemlidir. Allah'ın emridir. Bunun fecir namazı olduğu ifade edilmektedir aynı zamanda. وَقَبْلَ غُرُوبِهَا, güneş batmadan önce de hamd ile Rabbine an. Bu da ikindi vakti. Hani Kur'an'da 5 vakit namaz var mı diyenler oluyor. Hangi namazlar var Kur'an'da diyenler oluyor. Bu ayetler o vakitlere işaret.
Birinci söylenen yani kable tulu'i şems, güneşin doğmasından önceki vakit Rabbini an, yani namazda bir anıştır, namaz bir tesbihattır, namaz bir anmadır, namaz bir zikirdir. Hamd ile yapılan zikirdir. Güneş doğmadan önce bu zikri, bu anışı, bu tesbihatı yap. Yani namaz diyenler var. Namaz dışı tesbihat yok mu? Var, o da var. Bu sabah namazına işaret. Ve kable gurubiha, güneş batmadan önce de aynı şekilde yap. Rabbini an, tesbih et. Hamd ile onu an, onu tesbih et. Bu da ikindi vakti. Güneş batmadan önce ikindi vakti ortaya çıkıyor. وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ. Ânâ'il leyl, gecenin muhtelif vakitlerinde de bunu yap. Rabbini an, hamd ile tesbih et. Hı? Bu nedir? Akşam ve yatsı namazını içerir. Ânâ'il leyl, gece, akşamın, gecenin muhtelifi. Akşam namazı artık bir nedir? Gece başlangıcı namazıdır. Yatsı yine gecenin ilerlemesi ile oluşan vakitte kılınan namazın adıdır yatsı namazı. Dolayısıyla etraf ânâ'il leyl, gecenin muhtelif vakitlerinde Rabbini an. Akşam, yatsı ve gece namazları, gecenin ortasından sonra kılınan namazlar, teheccüd namazları, değil mi? Kıyam namazları. Gecenin üçte ikisi geçtiğinde daha çok vakit. O 12'den sonra 1, 2, 3, 4 gibi saatler gecenin muhtelif vakitleri ve bu vakitlerde Rabbini an, onu tesbih et, onu hamd ile tesbih et. Bu da hem gece namazı, akşam yatsı namazlarına işaret. Ve atrafen nahar, gündüzün iki ucunda namaz kıl. Bu da akşam ve sabah namazı. Atrafen. Sabah ve akşam namazı. Atraf. Yani gündüzün iki tarafı. İlk tarafı nedir? Sabah. İkinci tarafı akşam.
Burada hem sabah namazına işaret var, hem de duha namazına, yani kuşluk vakti namazına işaret var. لَعَلَّكَ تَرْضَى, umulur ki Rabbini anarak, tesbih ederek alacak olduğun mükafat ile razı olursun. Ahirette razı olanlardan olursun. Onu an. Bütün bu anışların, tesbihatın seni Rabbine yaklaştıracak. Rabbin de sen ona yaklaştıkça seni razı edecek mükafatlar ile ödüllendirecek. Nimetlerle ödüllendirecek. Cennette razı olacaksın. Cennette bütün bunların karşılığını görünce razı oldum, Rabbim razı oldum diyeceksin. Burada şu hadis akla geliyor. Cennete girecek olan son kişinin hikayesini Peygamberimiz Müslim'in rivayetiyle anlatıyor. Önce okul diyor ki, ya bu tabi cennete en son girecek kişi cehennemden en son çıkan kişi aynı zamanda. Yani cehenneme giriyor, günahları var. Cehennemden en son çıkıyor. En son cehennemden çıkan kişi <coughs> en son cennete giren kişi oluyor. Ve bu kişi diyor ki, Rabbim beni bu cehennemden kurtardın. Bu hadis biraz uzun ama bunu söylemeyeyim çünkü vakit 18 dakika var. Ama özünü söyleyeyim. Şunu isterim, bunu isterim diyor. Allah hepsini veriyor ve 10 katını veriyor, misli mislini veriyor. En sonunda diyor ki, başka isteğin var mı? Yok ya Rabbi diyor, her şeyi aldım, daha aklıma bir şey gelmiyor. Sen diyor aklına gelmiyor da bilmediğin için gelmiyor. Şu, şu, şu nimetler de var orada. Onları da ister misin? İsterim ya Rabbi. Şu, şu nimetler de var. Onları ister misin? İsterim ya Rabbi. Bu diyalog devam ediyor. Allah onları da veriyor.
Ondan sonra Allah-u Teala diyor ki kulum seni ne razı eder? Bana de, hepsini vereceğim. Neye razı olursun? Yani artık sen razı ol. Razı olduğun artık yani tamam ben razıyım Rabbi ya Rabbi ya razıyım. Bu kadar nimeti bana verdin deyinceye kadar bu nimetler sana verilecek ve devam edecek verilmeye. Yani razı olacaksın. Bu rızalık içerisinde, rızalık duyguları içerisinde olacaksın. Şey yok. Ben razı değilim ya, içim buruk, şu şu şeyler de alsaydım olurdu. Bak bunları alamadım ben, hiç razı değilim duygusu cennette olmayacak. Öyle bir duygu yok. Herkes razı. Niye? Allah-u Teala razı olunacak miktarda ve fazlasını veriyor. Razı ol kulum diyor. Razı ol, razı ol. Yani zoraki değil. Kalben, ruhen razı olmak. Yani bu kadar nimetler ya. Hatta şunu söylüyor kul ki her kul bunu söyleyecek. Cennette bana o kadar nimetler verildi ki benden başka bir kişiye bu kadar nimetlerin verildiğini sanmıyorum. En çok nimet, en çok mükafat bana verildi düşüncesi hasıl olacak, oluncaya kadar da Allah verecek. Bu böyle bir şey. Burada bitirelim vakit daraldığı için. 131. ayet-i kerimeden itibaren devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.